Merhaba arkadaşlar. Bugün Liva ile birlikte Roblox Brookhaven oynuyoruz. Yay! Ee, bunu iki, her iki kanalımda yükleyeceğim. İzlerseniz çok çok da izledim. <coughs> Konuşamadım be. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başlıyor. Galiba aile R P R I P'si gibi bir şey olacak. Öyle diyorum. Arkadaşlar bu da hizmetçi yoluna girmiş gibi. <laughs> Dilenci gibi oldum. Son, sonra sonra değiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar ya ablam ya ablam benim yorumlarıma şey on altı on altı diyor ama ben on altı yaşında değilim. Ben on bir yaşındayım. Ablam on altı yaşında. O şu anda liseye git, liseyi bitir, bitirecek, üniversiteye gidecek herhalde. Hadi başlatıyoruz. Dırırt, yukarıya çıkalım. Aa, kırmızı kırmızı çok güzel. Evet, efendim. <laughs> Oyun bir anda hızlandı be. Ha, bu benim düzenlememe bağlı bir şey. Çünkü mesela ben videoyu yüklediğimde sessiz geliyor. O yüzden çapçupta düzenliyorum. O yüzden biraz uzun sürüyor. Ee, başlatmama bağlı. Düzenliyorum. <laughs> Anne olayım mı? Bana fark etmez. Ana. Durut. Bir tane bebek girdi. Kim bu? Merhaba, merhaba canım. Benim.
Beyza Tırıt. Adımı nereden biliyor bu? <laughs> Galiba şu R P adıma bakıp da öğrenmiştir. Okey. Arkadaşlar ya hizmetçi gibi oldum, hemen değiştireyim. Ne yapacaktım ben? <laughs> Öyle oldu. Aa. Neyse. Heh, bu güzelmiş. Sonra I D gireceğim işte. Arkadaşlar bugün ne Honey Honey üstleri göstereceğim size isterseniz. Önce bilgisayardan bakıp da size vermem lazım. O yüzden biraz bir saate gelir. Yüzde seçeceğim biraz e, şey e, işte şey olur. Ahı. Boş boş duruyoruz öyle. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmam gerekiyor. Heh, tamam geldim. Aa, yine Beyza diyorlar. Neyse. Aa. Ev. Benim adımı nereden biliyor bu? Girelim bakalım. Ne oldu? Ne oldu kız? Oh. Ümyeli ya demiyorum bana diyorsun ya. Merhaba, merhaba. Annem size yemek gönderdi de. Hi, tamam, teşekkür ederiz. Hi.
Aa, tavuklu salata çok severim. Tavuklu salata çok severim ben tavuklu salatayı. <laughs> Arkadaşlar bence Yaren de çok güzel. As Asya ya da Aslı da çok güzel. De şey iyi. Burcu da çok güzel. Benim kardeşimin adı. Bir dakika arkadaşlar. Babaannem aramış da arkadaşlar. O yüzden şey yaptım. Senin küçük kardeşin var mı? Gerçek hayatta mı? Yoksa oyunda mı? Ay bu kodlar nereden bulmuş? Levi çok yakışmış. Keşke olsa arkadaş olurdur. Ha ark olsa arkadaş olurmuş. Neyse ben gidiyorum. Bay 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 bay. Bay bay. Arkadaşlar oyuna hızlandırmak mı gelmiş? Biraz da hızlanıyor. Bunlar da. on bir yaşındayım. Tam on bir. on bir. Evet, on bir.
Yok, ablamın yaşı o. O ablamın yaşı. Ya o yalan yanlış şeyler yazıyor arkadaşlar. Ya ablam. Ay. Bu sefer de anneannem arıyor arkadaşlar. Görüşürüz.